He? Merhaba. Merhaba arkadaşım. He, merhaba. Ee, acaba bir şey alabilir miyim? Hayır, burası paralı. Of, tamam ya. He? Bu sarmaşıklar da ne? Burası nereye gidiyor? Hayır, hayır. Aa, hayır. Aa, çok acıdı. He? Bu yolları takip edeceğim. Bu ne? Oo, buradan kayabiliyormuşuz. Peki ya tam tersi? Daha güzelmiş. Gidelim bakalım. He? Burası da ne? Gitsem mi kalsam mı? Orada canavarlar var. Ee, ne yapsam? Hmm. Of. Of tamam ya. Başka çaremiz yok. Şöyle. Buradan mı tırmanacağım? Evet, buradan buraya mı? Hayır, duramıyorum. Duramıyorum. Hayır. Hayır. Ha? Burası da neymiş? Ne? Aa, kayma. Kardan adamlar. Hayır. Çekil. Hayır, kaç kaç kaç. Kaç kaç. Aa, oh, çok acıdı. Bu ne? Aa, bunu alabiliyorum. Oh my god. Bu ne? Ne diyorsun oğlum? Galiba buradaki trenleri böyle yerleştireceğiz. İyi bakalım. Hayır, hayır, dur. Hayır, dur. Gel buraya. Aa, e bu koymam gereken yere geldi. O zaman uğraşmama gerek yok. O zaman bunu buraya. Bunu buraya. Sonra ne? Sonra daire. Bu ne? Daire. Sonra bunu da buraya. Hey! Aa, ne oluyor? Daire geldi. Bunu da koyalım. Şimdi ne yapacağım? Üstünde mi zıplamam gerek? Hokara bukos. Bikos. Evet. Üstüne zıpladım. Kapı açıldı. Üstüne zıplayınca kapı açıldı.
Git buradan. Aa, ben onu nasıl yendim? Altın. Burada bir yerlerde can vardır. Koş. Çabuk. Geliyor, koş. Ne diyorsun oğlum? Bir şey, bir şey demiyorum abi. Kafayı yemişsin. Dur. Buradan böyle. Buradan da buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Of, ben bunu neden bu kadar iyi biliyorum ya? Ben bu dünyaya nasıl ışınlandım ya? En son şeyle birlikteydim. Sonra kötü kaplumbağalar gelip e, onu ona bir şey yaptılar. Ona bir şey saldılar. Ondan sonra da bir tane benim gibi bir tane ayı geli gelip bana, yani kraliçe arıyı kaçırdı. Hayır. Ah! Of, ne yapıyorsun? İsterseniz, isterseniz kursun ilk bölümü atlamak için kafama atlayabilirsiniz. Kimseye söylemem. Ciddi misin? Aa, teşekkür ederim. Bir şey değil. Eh, atladım be. Hayır. Birileri geliyor. Olamaz. Onun kafasından atlayamam. Yoksa onun sözünü tutmamış olurum. Şöyle. Altın. Aa, hayır düşeceğim. Hayır. Ah, düştüm ben. Aa, düşersem var ya sinir krizi geçireceğim. Düşersem ışınlanacağım valla. He, ne oldu bana? Dileklerim gerçekleşti. Aa, can. En son düştüğüm için canım gitmiş olmalı. Nereden çıkacağım? Aa, merhaba. Aa! Bunlar ne? Can lazım bana. He, can alınmıyor. Yahu bugün benim en kötü günüm.
Ne? Büyümüş mü bu? Oh be. Peki ben buradan nasıl çıkacağım? Sü! Aa. Belki bir sonraki bölümde oyun oynayabilirim. Yani bundan diye veya bir iş veya bir iş alabilirim. Bir işe gidebilirim. Bir işe, bir işe gidebilirim veya bir eşoğlu eşeklik de yapabilirim. Bence eşoğlu eşeklik. Yani eşoğlu eşeklik bence daha güzel olur. Ne diyor oğlum? Ah. Abi böyle sen buradasın şimdi. Buradan böyle hep göbek saldırısı, sonra böyle buradan şu köstebeği uçup buraya gidebilirsin. Ne? Çok teşekkür ederim. Sen çok tatlı bir şeysin. Sağ ol. Buradan yapsam oluyor mu? Oluyor abi. Sağ ol. Bu köstebekten böyle. Ah, oldu. Kutular mı? Ama açılmış. Niye ki? Ah! Bu da neyin nesi? Hı? Bu ne? Gitmesem mi? Ya. Dur bir emoji. Aa, bu ne? Koşlar oldu, gideceğim. Öf, bu ne ya? Karşıma afiş, afiş asmışlar. Aa, elemiyorum. Ne oluyor? Afişi gözümden çekil. Gözüm ağrıyor. Of, geldim. Geri gidince ne oluyor? Ay istemem. İstemez. O kadar macera yaşadık yani. Sen ne diyorsun lan? Bu gülle ne ya? Ben bu gülle hayatımda bilsem bilmem. Eve dönsem eve dönmek için bile bilmem. Umarım bizimle eğ- eğlenmişsinizdir. Eğer yeryüzün eğer yüzeye geri dönmek istiyorsanız bu topu kullanabilirsiniz. Gayet güvenli gözüküyor.
Yuh. Oğlum vallahi ya. Of. Dur. Burada. Merhaba. Siz de saldırmayın bana. Aa, saldırmıyorlar. Eve gitmek istiyorum ben. Eve nasıl gideceğim? Ee, şu yoldan yürüyelim. Belki bu yoldur. Evet, bu yol. Aa, beni bir yere çekiyor. Buraya mı gitmem gerek? Evet, böyle yeni kutuları açabilirsin. Sağ ol Şika. Girdim. Bu var. Aa, bu çıktı. Aa. Hayır. Bir şeyler oluyor. Ee, Şika. Ne oldu? Senin rengi benim rengim mi olmuş? Gözün gitmiş. Evet. Arkadaşlar, bu BAARENİN hayat hikayesinin bölümü part bir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup olmayı unutmayın. Görüşürüz.